Dostları, Kırklareli'nde gezmeye devam ediyoruz. Kırklareli'nin tarihi kültürel yerlerini gezdikten sonra şimdi lezzet duraklarını size tanıtmaya çalışıyorum. Arkamda gördüğünüz Kırklareli'nin en nezih mekanlarından e, PAPAZIN EVİ, kafe, bistro ve restorandayız. Burayı size tanıtmak istiyorum. Burası yaklaşık yüz elli yıllık bir bina. Orijinali eski, burası Yayla Mahallesi, yani eskiden Rum Mahallesi'ymiş burası. Oradan e, hemen yukarıda e, Kırklareli Belediyesi'nin e, Atatürk evi yaptığının yanında hemen e, kilisenin kullandığı ana bina varmış ve burasını da kilisedeki öğrenim gören talebelerin kaldığı konuk evi kullanılan bir sosyal e, evmiş. İşte şu anda bir e, restoran, bistro, kafe şeklinde kültür sanat etkinliklerinin de yapıldığı güzel bir mekan haline dönmüş. Şimdi sizinle bu mekana beraber gezelim. Evet. Tarihi bir mekan burası ve içeriye girdik. Bakın, harika taştan bir bina ve e, bahçesiyle, müştemilatıyla gerçekten mutlaka gezip görmeniz gereken bir yer. Taş merdivenlerden çıkalım ve bizi buranın işletmecisi
Cevdet.
Cevdet Bey karşıladı ve bu güzel mekanı şimdi Cevdet Bey bize gezdirecek.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hasan abi. Buyurun, başlayalım.
Buyurun. Evet, ana giriş burası. Bakın, gördüğünüz gibi eski bir e, Rum evinden kalan eşyaları o dönemi canlandırılmış, birbirinden güzel objelerle yapılmış harika bir kafe, bistro kafe olmuş ve ana holündeyiz. Evet, bize burayı gezdirir misiniz?
Tabii.
Sağdan başlayalım.
Burası şöyle yaklaşık bir yüz elli yıllık bina. Eski Rum Kilisesi'nin kullandığı bir bina. Kırklareli'nin Yayla Mahallesi'ndeyiz şu an. Ee, aynı zamanda Rum Kilisesi'nin kullandığı bina içerisinde geçmişte iki tane ocak varmış burada. Hep halk arasında PAPAZIN EVİ, PAPAZIN EVİ diye dillendirildiği için adı PAPAZIN EVİ. Ama bu kadar iki tane ocak ve biraz sonra gezeceğiz, aşağıda mahzeni var. Ee, buna ihtiyaç duyulduğuna göre diyoruz ki burada herhalde kalabalık bir nüfus kaldı. Belki de kilisenin baktığı öksüz yetim çocuklar burada kaldılar zamanında. Kayıtlı bir şey elimize geçmedi şimdiye kadar ama kilisenin kullandığını biliyoruz. Ee, yine burası genel alanımız. Şu tarafta akşam yemeği sırasında dinletiler veriyoruz. Şu an gördüğünüz yerde, piyanonun olduğu yerde yemek müziği yapılıyor.
Evet. Yapılıyor.
Çarşamba, cuma, cumartesi günleri fix e, müziğimiz oluyor. Çarşamba günü caz, cuma ve cumartesi günleri de e, dünyada klasikleşmiş bizim müziklerimiz de dahil müzikler çalınıyor. Onun haricinde konserler organize ediyoruz. İşte Ayşe Tütüncü, bu gördüğünüz posterler Volkan İncüvez, e, Muammer Ketencoğlu, Önder Hocan, Simink Alaturka gibi e, değerli sanatçıları konuk ettik. Şu tarafı da gezdireyim size.
Bu arada burada yukarıda fotoğraflar, resimler görüyorum çalışma.
Bunlar da Kırklareli'nin tarihi binaları.
Evet.
Yani e, burası gibi eski binaların yer aldığı ya resimler ya da fotoğraf olarak e, basılmış olan eserler.
Evet.
E, burası V I P odamız diye geçiyor.
V I P odamız.
Yine o iki ocaktan biri burada. Şimdi şömine olarak kullanılıyor geçmişteki olan ocaklar. Burada özel günü, evlilik yıl dönümü veya evlilik teklifi için e, tercih ediyor müşteriler. Şu yan taraftaki hol gibi orta alandaki olan bölümde tadım odası olarak kullanıyoruz. Bir arkasını da biz şimdilik ofis olarak kullanıp aynı zamanda da bazen yemekleri açtığımız oluyor.
Evet.
Burası restoran bölümü ağırlıklı geçiyor. Kafe olarak genelde işte öğlen saatlerinde geliyorlar ama daha çok bahçe tercih ediliyor. Şimdi isterseniz bir mahzene girelim.
Tabii ki.
Hem mahzeni gezelim.
Ee, gerçekten çok güzel e, dekore edilmiş zamanı e, eşyalı objelerle zevkli bir, başarılı bir çalışma olmuş. Şimdi e, bahçemize iniyoruz. Aynı zamanda kahvaltı da var burada. E, günün her günü açık. Kaçla kaç arası?
Sabah dokuzdan akşam on ikiye kadar açığız.
Devam edelim. Evet, ortada bir havuzumuz var. Bakın şöyle gitmeden sol tarafı gösteriyorum. Burada da bir kuyu var. Su kuyusu. Ne kadar güzel objektiflerle çok güzel dekorasyon edilmiş.
O kuyu orijinaldir. Üstündeki bilezik daha sonra oturtulmuş. Şurada bir güneş saatimiz var duvarda.
Süper. Evet, güneş saati duvarda.
Ee, üstündeki metal orijinal değil, daha sonra dahil edilmiş.
Evet.
Ee, önceden de gözüksün diye çok yanlış bir şey yapmışlar. Çizikler atılmış hani belirgin olsun diye.
Evet.
Boyanmış daha doğrusu.
Evet.
Aslında çok yanlış bina çünkü birinci derece tarihi eser. Ee, umarım zamanla o boyalar da gider, orijinal haline gelir.
Burası da sahnemiz.
Aynen. Ee, akşam müzikleri bu sahne kısmında yapıyoruz. Burada da böyle bir cebimiz var. İşte etkinlik vesaire gibi günlerde bu bahçenin cep kısmında e, organizasyonlar yapıyoruz. Yemektir veya işte nişan sonrası yemek gibi.
Yazlık bahçemiz burası.
Aynen. Aynen.
Ee, kışın da programları sanıyorum mahzen dediğiniz yer. Oraya da bakalım.
Şöyle mahzende konserlerimizi organize ediyoruz.
Evet.
Konser, stand-up gösterileri vesaire. Onun dışında bahçe ve e, konak kısmında az önce gördüğümüz binanın üst katındaki kısımda yemek, restoran, kafe hizmeti veriyoruz. Burasının ışığını da bir ben size şey yapayım.
Evet.
Biraz biraz belirgin olsun.
Evet, gerçekten çok güzel manzarası var.
Burada mı?
Görünüm çok güzel burada.
Burası binanın e, eskiden de mahzen olarak kullanılan bir alanı. Şu karşı taraf esas orijinal girişi, merdivenlerden fark edilecektir. Daha sonra mahzeni büyütmek için tıraşlıyorlar, daha büyük bir hale geliyor.
Hı hı.
Buradaki sakladıkları gıdaları serin tutmak için şurada da aslında bir kuyu var. O kuyunun üstü şu an kapatılmış durumda.
Hı hı. Evet.
Ee, eskiden klima olmadığı için doğal olarak kuyudan gelen soğukla aynen e, ürünleri serin tutuyormuşlar.
Bu şekilde yapılıyorlar.
Buralar konser sırasında masalar vesaire de organize ettiğimiz oluyor. Bu da bu binayı restore eden Ergin Kalınoğlu'nun e, bir fuardan satın aldığı bir şövalye. Bir İspanyol şirket bunu sergilemeye getiriyor fuara. Ergin Bey de diyor ki ya bu binaya yakışır bu deyip bunu satın alıp getiriyor.
Evet.
Normalde Cumhuriyet döneminde bina bayağı hasar görüyor. Şu çatısı düşüyor vesaire. Ee, binanın sahibi Ergin Kalınoğlu bunu Edirne'de İşte Anıtlar Kurulu'nda projelendirip tekrar orijinal haline göre restore ediyorlar.
Evet. Ee, PAPAZIN evi yaklaşık yüz elli yıllık bir tarihi bina. Ee, şimdiki işletmecileri tarafından e, yaklaşık altı ay önce e, işletmelerini devralmışlar.
Evet, evet.
Burasını bir kafe bistro şeklinde.
Evet, biraz da kültür merkezi tadında işletiyoruz.
Evet.
Çünkü az önceki saydığım kişilerin işte Muammer Ketencoğlu, Volkan İncüves, Önder Focan, İmran Salkan, Aylin Şengün gibi e, isimlerin konserlerini organize ettik. Kültür merkezi tadında burayı işletmek istiyoruz. E, Nasu Marki'nin fotoğraf sergisini yaptık. Bir gün sonra halka açık bir trekking yaptık. Biraz aslında Kırklareli'ne değer katmak için çalışıyoruz.
Ayça Yiğitoğlu resim sergisi.
Elimizden geldiğince. Ayça'nın, evet Ayça hocamızın resim sergisi, yağlı boya sergisi oldu. E, elimizden geldiğince de bu tür çalışmalara da yer vermeye çalışıyoruz burada.
Evet, çok teşekkür ediyorum bilginiz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biraz da sizden e, birkaç kelime alalım. Kardeşinizle beraber burayı işletiyorsunuz.
Evet, biz üç kardeş işletiyoruz burayı.
Evet.
Bir de yeğenimiz var. Ee, bizim çok bahsedilmeyen, bizim fikir e, aslında fikir, akıl danıştığımız kişi olarak. Üç kardeş, bir de abim var benim. Üç kişi işletiyoruz. Cevdet'in dediği gibi amacımız kültür tadında bir yer işletmek. Kültür dediğimizde yemek kültüründen tutun da sanat kültürüne kadar birçok e, aşamaları dahil olmasını istiyoruz buna. Genel olarak istediğimiz de bu.
Sizin isminiz neydi?
Benim ismim Özden.
Öz evet, Özlem Bey.
Özden Canbaz.
Ee, ben tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten bir gazeteci, turizm kökenli bir gazeteci olarak Burasını Kırklareli'yle çekim yaparken e, zaten mekanı biliyorduk. Ben birkaç yerde görmüştüm. Özellikle geldim. Fakat e, içini gördükten sonra siz, sizin gibi bir işletmecilerle karşılaşınca doğru e, yere emanet edilmiş ve bu mekanın e, daha ilerleyeceğini, daha iyi kendini tanıtacağını düşünüyorum. E, biz de elimizden geldiğince benim gibi e, arkadaşlarımız, basın mensupları bu şekilde zaten ağırladığınızda onlar da mecburen size en iyi şekilde tanıtacaklar. E, herkes e, gördükçe her geçen gün üstüne koyarak gidecektir. Gerçekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir e, işletme e, açmışsınız. Dilerim her şey gönlünüzce olur. E, tekrar teşekkür ediyorum. Evet, Her An Haber dostları, e, Kırk, Kırklareli'ndeydik.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kırklareli'nin en gözde butik mekanlarından, kafe, restoran ve bistro türü olan mekanlarından Papazın evindeydik. Değerli işletmecilerle beraber sizlere e, saygılarımı sunuyoruz. Her an bizi takip etmeye devam edin. Her an haber, her yerde, her an haber, Gezi Kırklareli.